Birlikte olmazsa, birlikte oynayamazsak olmaz.
Orada boş mu orası? Ha. Yani önünde bir şey
Bu ara çok kötü.
Çalışıyor. Sandalye açık kalacak.
Önde yer yok.
Bir tane var o İsa Hocam.
Hocam buyurun. Hocam buyurun.
Saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Siyasi partiler açısından seçim kampanyalarının başladığı dönemler harman dönemleridir. Harman mevsimi bereket mevsimidir. Ürünün, emeğin karşılığını alma mevsimidir. Emeğinin karşılığını, ürününü alan insan da mutlu insandır. Çok şükür biz de bu dönemlerde böyle bir sonuçla karşı karşıyayız. Emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz, ter akıtıyoruz ve onun karşılığını alıyoruz. Bugün ülkemizin ve partimizin en güzide yerleşim yeri Çankaya'mızın belediye başkanlığına talip bir kadın arkadaşımızın adaylığını hep beraber kamuoyuna duyuracağız. Ben kendisine önce hayırlı olsun diyorum. Nuran Hanım partimize yeni katıldı, iyi katıldı. Güzel çalışmalarımız oldu kendisiyle. Partiye geldiği günden itibaren partiye katılım belgesinde imzası olan bir ilçe başkanıyım. Şu ana kadar yürüttüğü çalışmalardan, partimize katkılarından da fevkalade memnun olduğumu, mutlu olduğumu da buradaki Hazirun'un bilmesini isterim. Sevgili dostlar, Çankaya bizim amiral gemimiz, partimizin amiral gemisi. Çankaya'mıza talip olanlardan, o yüreği, o cesareti gösterenlerden inanılmaz derecede mutlu oluyorum. Çankaya'mıza aday olan kadın arkadaşlarımızın fazlalığından ayrıca mutlu oluyorum. Onun için bu cesaretinden dolayı da kendisini kutluyorum. Biz ilçemizi aday adaylığı açıklaması yapmak isteyen bütün arkadaşlarımıza, bütün partilerimize, bütün dostlarımıza açıyoruz. Ben zamanım ve olanaklarıma el verdiği ölçüde bu açıklamada bulunmak isteyen arkadaşlarımın yanında oluyorum. Kendilerini misafirlerimize takdim ediyorum ve bir tablonun önünde resim verdiriyorum. O tabloda Haydi Çankaya, hedef Ankara yazıyor. Sevgili dostlarımız, bizim hedefimiz Ankara'dır. Siyasi ufkunu Sadece Çankaya Belediye Başkanlığı'yla sınırlamış olan hiçbir arkadaşla yarenlik, uzun boylu yoldaşlık etmek niyetinde değilim. Ankara, çağdaş Cumhuriyet'in yarattığı bir kenttir. 1920'lerde küçük bir bozkır kasabasından bu Cumhuriyet bir dünya kenti yaratmıştır. Cumhuriyet'in yarattığı bu dünya kenti 20 yıldır emin ellerde değildir. Cumhuriyet'in Türkiye'si de 11 yıldır emin ellerde değildir. 2014 senesinde biz bir seçim gerçekleştireceğiz. Bu seçim sadece yerel yöneticilerimizi seçeceğimiz bir seçim olmayacaktır. Bu seçim Türkiye'nin bundan sonraki kaderini oylayacağımız bir seçim olacaktır. Biz Ankara'dan mesuluz, Ankara'da yaşıyoruz. Eminim ki bizim buradaki çabamızın ve konuşmalarımızın benzerini bugün partimizin birçok örgütündeki arkadaşlarım yapıyorlardır. Biz Ankara'ya talip olmalıyız. Biz Ankara'yı da Cumhuriyeti de yeniden inşa etmeye talip olmalıyız. Biz Ankara'yı da Cumhuriyeti de bu miras yedilerden almaya talip olmalıyız. Biz bu iddiayla çalışmalıyız. Biz bu şevkle çalışmalıyız. Belediye başkanlıklarına da meclis üyeliklerine de aday olan arkadaşlarım o iddiayla çalışmalıdır. O iddiayla çalıştıkları sürece biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çankaya ilçesi olarak hep yanlarında olacağız. Onlara haddimizi aşarak bir de ev sahibi olarak nasihatimiz olacak. Süreci diğer aday adaylarıyla birlikte bir centilmenlik ve nezaketle götürmelerini isteyeceğiz. Partinin kurumlarını, kurullarını karşılarına almadan, belediyesi bizde olan bir yerde bir siyasi yarış yapıyoruz. Belediyemizi de, belediye yöneticilerimizi de kamuoyu önünde tartışmadan bir süreç yönetmelerini, götürmelerini rica edeceğiz. Daha iyisine talip olduğu için arkadaşlarımız görev istiyorlar. Bu niyetle yola çıkıyorlar. Aradaki rekabet hizmet rekabeti olmalıdır. Bu sürecin sonunda bir arkadaşımız Çankaya Belediye Başkan adayı olacak ve hepimiz yek vücut onun yanında olacağız.
olmamız gerekir. Bu şekilde çalışan arkadaşlarla bundan sonra yarenlik, yoldaşlık edeceğiz. Sevgili arkadaşımızdan da bizim isteğimiz odur. Ben bu nezaketi göstereceğine eminim. Biz gençlerimizle beraber sevgili hocamızla gençler için siyaset adı altında çok hoş bir çalışma yürüttük. Çevre duyarlılığı oluşturma amaçlıydı. O çalışmalar başladıktan kısa süre sonra gezi olayları patlak verdi. Ne kadar isabetli bir süreç başlattığımızın ve bir tartışma başlattığımızın biz bir kez daha da farkına varmış olduk. Ben sözü çok fazla uzatmayayım, siz sevgili başkan adayımızı dinleyeceksiniz. Ben kendisine bu yolda başarılar diliyorum. Cesaretinden dolayı kendisini kutluyorum. Yolu açık olsun diyorum. Aday adaylığı müracaatını da burada sizin huzurunuzda imzalayacağım. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Onu ben alacağım yalnız, sizde kalırsa bir anlamam var. <laughs> Peki. Ben ayrılacağım, siz devam edeceksiniz.
Başkanımız ayrıldı ama mikrofon çalışıyor mu? Ayrıldı ama onun bana yaptığı metiyelerden dolayı özellikle teşekkür etmek istiyorum başlangıçta. Hepiniz hoş geldiniz. Bu manalı günde bana katkı verdiğiniz, desteklediğiniz için, yanımda olduğunuz için özellikle teşekkür ediyorum. Umarım süreçte de birlikte olacağız ve birlikte çalışacağız. Aslında ben çok fazla uzun konuşmayacağım. Çünkü konuşma metnimi size dağıttım. İçimden geldiği gibi uzun bir metin yazdım. Tabii bu bir yapı aslında neleri düşündüğüme dair başlıkları olan bir mesele. Ama konuşmamda da önemsediğim bazı hususlar var. Bunlara değineceğim.
Çünkü Sayın Başkanımızın da dediği gibi Çankaya aslında teknik bir ilçe değil, siyasi bir konum. Ankara'nın herhangi bir ilçesi hiç değil, Türkiye'nin bile ilçesi değil. Mutlaka özel bir manası var. Cumhuriyetimizin tahtı Ankara. Dolayısıyla hak edilecek kadar önemli. Ben aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir şekilde yeni bir ufukla Çankaya'yı yönetmesine talibim. Küçük kitapçıklar, daha doğrusu not defterleri dağıttık size. Arkasında özgeçmişim var. Onun için uzun uzun özgeçmişimi anlatmayacağım. Ama 35 yıllık bir deneyimim var iş hayatımda, gönüllülük hayatımda. Kent biliminden başlayıp siyaset bilimine kadar giden, içerisinde de en değerli filesini çevre bilimi olarak koruyan. Ben siyasi kimliğimi de biraz açıklamak isterim. Sayın Başkanımız beni methederken yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğimi söyledi. 9 ayı doldurmadım daha. İlçe örgütünün bana kucak açması çok önemli bir şeydi. Ben Demokrat Parti'den geldim. Demokrat Partili bir ailenin çocuğuyum. Babalarımızdan beyaz atla büyümüş çocuklardan birisiyim. Böyle söylemek lazım. Demokrat Parti'den bu tarafa gelmek aslında rol olarak birleştirici bir siyasi cephe oluşturmakla doğru orantılıydı. Hele bugünlerde mutlaka bir birleştiricilik, bir yeni yol açma, daha doğrusu taraf olmanın tanımını doğru yapmak gerekiyordu. Çünkü yol ikiye ayrılmıştı. Ya başımızdakilerin yolundan gideceğiz ya da bu tarafta çağdaş demokrasi ilkelerini güdeceğimiz ve savaş vereceğimiz, bu savaşın altını özellikle çiziyorum, birleştirici bir cephenin olmasıydı. Dolayısıyla burada ben Çankaya Belediye Başkan adayı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi olmaktan öte bununla gurur duyuyorum. Bir değişim öznesiyim aslında aynı zamanda siyasette. Bunu önemsiyorum. Çünkü çoklu katılımlar mutlaka güç tanımıyla birlikte gelir ve önümüzdeki seçimlerde kademe kademe referandumlarda bizi güçlü kılacaktır. İkinci nokta cüret. Sayın Başkan da söyledi, cesaretimden dolayı beni kutladı. Aslında cinsiyetimle ilgili bir mesele bu biraz. Kadın siyasetine pek girmeyeceğim. Bu konu tabii ehemmiyetli bir konu. Benim cinsiyetim belli. <laughs> Ama asıl mesele bu cesaretin nereden geldiği. Çünkü bu aslında bir cüret değil, bir sorumluluk. Kesinlikle hepimizin taşın altına elini koymak durumunda olduğumuz bir sorumluluk. Bugün başımızdaki başbakan Şöyle buyuruyor: doğurun ve kentlileşin. Böyle bir buyruk içerisinde Çankaya'ya inmeye başladığımızda daha geçenlerdeki demecinde 81 vilayetin çehresini değiştireceğiz dedi. Ankara vilayetine sordu mu? Çankayalılara sordu mu? Size sordu mu? Bana sordu mu? Bu çehreyi tek başına nasıl değiştiriyor? Değiştirmeye de başladılar. İşte o zaman düşündüm, epeydir de düşünüyorum. Bu bir popüler bir açıklama değil, ciddi bir şey. Çünkü 4-5 aydır neden gözlerimi Çankaya'ya diktim diye düşünüyorum. 4 tane adım var. Bu benim kariyer ve siyaset hayatımla da ilgili adımlar. Bir kere şehir plancısıyım, şehir ve bölge plancısıyım. Dolayısıyla gündüz nüfusu 2 milyon olan, gece nüfusu 830 bin olan bir nüfus, bir büyük şehire talibiz aslında biz. Çünkü AKP'liler yeni yasalarıyla 750 binin üstünü büyükşehir yaptılar. Teknik detaylara girmiyorum. Yani Çankaya büyüklük açısından da şehir yönetmek açısından da cazip ve zor bir yer. İkinci adım çevre bilimi. Bu daha bugünlerde burada arkadaşlarımız da var. ODTÜ Ormanı konuşuyoruz. Gezi zaten bir ağaç kıvılcımından çıktı. Çevre bilimci olarak Ankara'nın akciğerlerine bakıyorum. İşte Seymenler Parkı, Botanik, Çankaya'nın içerisindeki sınırlara bakıyorum. Üstelik Çankaya'yı ilçe olarak sınırlamanın bir manası olmadığını, hatta Sayın Başkanımızın dediği gibi haydi Çankaya, hedef Ankara derken çevre bilimi, ekolojik planlama açısından da AOÇ bizim sınırlarımızda olmasa dahi bizim akciğerimiz olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir bütün olarak mutlaka göz dikmem gerekiyor çevre bilimci olarak. Üçüncü konu kamu yöneticisi. Kamu yöneticisi olarak Atatürk yönetmiş. Öyle başlamışız. Bundan mutlaka feyz almak gerekir diye düşünüyorum. Siyaset bilimci olarak baktığınızda kalp burada atıyor. Bazıları başka yerlerde atsın diyor ama hep Ankara'da atacak. Biz onu istiyoruz. Bu anlamda bir konu. Aslında siyasetin yapılma fiiline karşıyım ben. Ama o kadar geleneksel ki ben 15 yıldır kapı çalan bir siyasetçiyim. Demokrat Parti'de son dönemde genel başkan yardımcılıklarım oldu. Çok değerli genel başkanlarla, Sayın Hüsamettin Cindoruk'la, Sayın Namık Kemal Zeybek'le yardımcısı olarak çalıştım. Ama klişeleşmiş konular var. Halka inmek, toplum yararına olmak. Burada bunu Çankaya için baktığımızda nasıl açıklarız diye konuşurken aklıma çok bilimsel